Merhaba sevgili yarışseverler. 3 Kasım İzmir programıyla karşınızdayım. Kalabalık, keyifli, sonuç alınabilir, insanı gerçekten zengin de edebilir bir program ama çok öne çıkan banko adaylarımız da var. Kamuya açık bir program. O yüzden elimizden geldiğince sizlere faydalı olmaya çalışacağız. Bakalım öncelikle bugün neler olmuş sevgili dostlar. Bugün İstanbul'da güzel sonuçlar aldık ancak oyunu işte bir iki atımız fotoda kaybetmese güzel bir altılı ikramiyesi daha kazanabilirdik. İşte birinci koşuda Alan Alp kazandı. İkinci koşuda zor bir koşu olduğunu söyledik. Tek Aşkım yarışı kazandı. Serseri At çıktığı gibi kazandı. Er Savaş bankomuzdu. Anabella alternatif bankomuzdu. Üçüncü aya geldiğimizde bu koşuda da işte özellikle 4 numaralı Safkan sevgili dostlar, burunla 7 numaralı Safkan'ı eğer geçmiş olsaydı biraz daha cebimiz dolardı. Birinci koşu işte birinci altılı ganyanımız güzel bir ikramiye verdi, 349 lira. Bulan dostlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Dördüncü koşuya geldiğimizde ben 3 Safkan'ı ayırdım. Bunlardan Lucia 2 ay arasına rağmen sonlarda geldi. Önde kaçan Ulu Arat'ı kaptı ve yarışı kazandı. My Private'da inanılmaz bir yarış yaptı. 1400 sentetiği 1.24 ile bitirdi. Zaten bankomuzdu. Tek rakibi olan 6 numaralı Safkan'da ikinci oldu. Son ayakta işte önerdiğimiz atlar 3, 10, 13, 1, 2, 3 bitirdiler sevgili dostlar. Evet, Elazığ'a geldiğimizde Elazığ'da bankomuzu yanlış tercih edince altılıdan olduk. Birinci koşuda 4 numaralı Safkan yarışı kazandı. Termeli Kız yine kazanır dedik. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında Kerim'in kızı starttan çıkınca işte Can Beritan kaçaklardan biri kazandı. Bitirim Seda'da startı çok ağır alınca sürpriz gerçekleşti ama biz zaten bu koşuda hepsinin ayağına çabuk olduğunu, bu sebeple bütçesi olanların kapatması gerektiğini söyledik. İşte ikinci ayağa geldiğimizde Humayun'u kurgu bankosu seçen dostlarımız altılıyı beşliği çok kolay bir şekilde buldular. Ben ön tarafta temposunu koyup etkili olmasını beklediğimi söyledim. Bir sonraki koşuya geldiğimizde Oğlum Garip favorimizdi. Elbrus ve Yusra Bebek de rakipleriydi. Oğlum Garip startta kalınca Flamboyant numarayı aldı. Gittiği yere kadar gitti ama Yusra Bebek de onu affetmedi. Bir sonraki koşuya geldiğimizde Tumbul Sancar startta tost olunca Göbekli Tepe aslında numarayı kaptırdı. Burada eleştirilmesi gereken tek şey Ferit Yardımcı'nın neden kendi atlarına binmediği. Koşar Zeynel kendi atlarıydı. Çok da güçlü bir pedigrisi var. Gitti Tumbul Sancar'a bindi ve Koşar Zeynel de yarışı kazandı. Bir sonraki koşuya geldiğimizde annesi Hopeful ve White Tuna Y ile kardeş olan Şalgamcıoğlu'na özellikle 4-5 at içerisinde şans verdik. Son ayağa geldiğimizde çıktı bittiye müsait koşuda öncelikle Airdrop ve King of İstanbul dedik. Onlar ikinci, üçüncü oldu. Ancak Run for Peak 3. 4. sırada önerdiğimiz Safkan çıktığı gibi kazandı sevgili dostlar. Bu koşuda Let It Ride'da devrildi. İlgililerine ve jokeyimize çok geçmişler olsun, şifalar diliyoruz. Evet.
Hemen yarınki İzmir yorumlarımıza bakalım sevgili dostlar. Çok kalabalık ama keyifli bir program. Öne çıkan banko adaylarımız da var. Evet, saatler 19'u gösterdiğinde ikinci altılı Ganyan'dan yorumlarımıza başlayacak. Çok zorlu bir yarış. 1200 mesafeli handikap 14. 3 yaşlı Arap kısraklarına ait bir koşu. Bedizli Faust, Anemon Çiçeği, Arzu, Zekoş, Nurberg, Eyüphan, Ruze, Çilek, bunlar birbirinden seri süratli safkanlar sevgili dostlar. Tabii ki birilerini ayıklamak gerekiyor ama İzmir'in bu gibi 1200-1300 yarışların ne kadar zorlu olduğunu, virajının ne kadar keskin olduğunu, dolayısıyla öne hamle yapan tayların çok avantajlı olduğunu, önde konumlanan safkanların çok daha avantajlı olduklarını zaten az çok biliyoruz. Biz öncelikle ben 10 numaralı Ahir Dağ diyeceğim. Son yarışında da sizlere birinci at önermiştim. Annesi Bosna Hersek gibi bir kaliteyle kardeş. İnanılmaz sprint atabiliyor. Son yarışında da düzlüğün geri dönmesine rağmen çok kolay bir şekilde geldi, hepsini süpürdü. Ancak annesi efsane Patroniçe gibi bir kaliteyle kardeş Ruze, yine annesi Öz Haber'le kardeş Arzu. 19-4 bu üç safkanı ayırmayalım. Öncelikle sonrasında koşu 3-6-8-7 ve kapatılmaya kadar götürülebilir. İkinci aya geldiğimizde sevgili dostlar, bu koşuda iki tane safkan kilit rolde. Kim onlar? 7 numaralı Master Chef ve 10 numaralı Doğu Beyazıt. İkisi de inanılmaz süratli tempolarla kaçabiliyorlar. Son yarışında Doğu Beyazıt ona ilişmedi. Master Chef fotoyu buldu. Ama ondan önce iki yarışta yan yana kaçtılar ve ikisi de birbirlerini nötr hale getirdiler. Bu ihtimaller yarış içerisinde olabilir. Öncelikle bu iki safkanı yazalım. Sonrasında Kafkas Bey'i bu grupta iş yapabilir. Çok mücadeleci bir hayvan. Uzun zamandır sesi soluğu çıkmıyor. Hatırlarsınız ya geçen seneydi ya ondan önceki sene 54 lira gibi yüksek bir ganyana sizlere 3 at içerisinde önermiştik ve o gün de altılı ganyan yüksek bir ikramiye vermişti. Sonrasında Welborn, sonrasında King Ava ve devam edilebilir. Özellikle 9 numaralı Fermuz'da da dikkat sevgili dostlar. Bu ilk iki ayak özellikle zorlu. Üçüncü aya geldiğimizde bu koşuda sevgili dostlar Zafir'in önde gitmesi Alkattan'ın ve Rüzgar Soyu'nda onu kovalamasıyla başlayacak. Ben son iki çim yarışında artık kalitesini konuşturan Kervantay gibi bir kalitenin kardeşi Uçuk'la risk alınabileceğini düşünüyorum. Boş kilolu Kahraman Kan 3 yarış gören güçlü bedikli 10 numaralı Kanlan Şah ve 5 numaralı Şirin Hatun ancak bu koşuda çözülmeye müsait, benden söylemesi. Tabii ki bir yerlerde risk alacaksınız. 4. aya geldiğimizde sevgili dostlar yine fırtına gibi bir koşu. Koşudaki safkanlara baktığımızda 2 numaralı Kayabert, yine Rındam'ın, Eser, Taçsız Kral birbirinden seri safkanlar. Arkalarından da tabii ki Serkan'ın oğlu Tsarigrat ultra hızlı gidecek bir koşu. Ben bu gidişatın Lokumoğlu'na çok yarayacağını zaten hepimiz biliyoruz. Son 300'de, son 200'de bir anda piyasaya çıkıp sprintini atıp kazanmaya yakın görüyorum. Özellikle çekindiğim Serkan'ın oğlu 7 numaralı Kaftan sprinterdir ve takip atımız Musluya. Gidişat bazlı rakipleri 8 arkası 4, 7, 11, çok sürprizde 5 ve 10. 5. aya geldiğimizde sevgili dostlar bu koşuda Acartay, Federer ve son kum yarışında kaçarak 5. olan safkanlar ancak öne çıkan safkanlar ama ben inanın hiçbirinde beğenmedim. Bugün iyi koşarlar, bir şey diyemiyorum. Ancak bu koşu bana göre gerçekten patlamaya müsait. 6-1-2 yazalım. Sonrasında 4-5-10 dileyen de daha fazla yürüyebilir. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde 11 numaralı Rainbow Real diyeceğim öncelikle. Başarılı iki çim yarış gördü. Kumda da işleyen After Down gibi güçlü bir kısrağın kardeşi. Ekürüsü de çok ciddi bir grupta altıncılık elde etti. Wild Nature. Bence risk edebiliriz. Oyununu son aya getirmek isteyenler ekürlere dikkate alabilir. Seri kısrak Seraza çıktığı gibi potalamaya çalışacak. Bu aralar sesi soluğu kesilen Sprinter, Bird Rose dikkat diyorum ve Arslan Kapısı yine bu iki safkanda inanılmaz sprinter atabiliyor sevgili dostlar. Ekürüler önde 8-15, sonrasında 2 ve 3. Çatı kurgumuz da bu şekilde. Öne çıkan çok bankolarımız var ama her koşu kalabalık olduğu için trafik sorunu olabilir, sıkıntı olabilir. Umarım seçtiğiniz bankolarla bahtınızdaki ikramiyeyi kazanırsınız diye umut ediyorum ve yarınki yarışlarda hepinize bol şanslar deyip huzurlarınızdan ayrılıyorum. Hepinize iyi akşamlar dilerim.